Ne işin var burada Gülriz? Neden benden kaçıyorsun? Daha fazla kırmamak ve kırılmamak için. Peki bu çözüm mü? Hayır ne zamana kadar kaçacaksın öyle? Sonuma kadar. Ben içimdeki senden bile yıllarca kaçtım. Bir gün bitip tükenene kadar da kaçmaya devam edeceğim Gülriz. Yoksa bu içimdeki öfke ikimiz de yakıp yakacak. Yaksın. Olsun ben razıyım. Bu şekilde yok sayılmaktansa yakılıp yıkılmaya razıyım ben Emel. Ne istiyorsun benden Gülriz? Dün... ...o söylediğin şey... Çocuğumuza nasıl kıydın Onu abin söyledi dedim. Gazetelerde nişanlanacağını okuyunca... ...son bir kez gelip göreyim istedim. Evinize gel. Keşke gelmeseydim. O herifle nişanlanabilmek için çocuğumuzu aldırdığını anlattı abin. Gülriz, ben daha bir çocuğum olduğunu bile bilmiyordum. Belki öğrenmem zannettin. Belki bilmezsem canım yanmaz zannettin. Çok canım yandı. Çok canım yandı be Gülriz. Senin her nefes alışımda kalbime battın. İçimden, ruhumdan, terimden, nefesimden atmak için çok çabaladım seni. Çok çabaladım. Haklısın, haklısın ama keşke, keşke son bir kez gelseydin, gülürüz, ben senin elini bırakmam deseydin. Sen benim baba olma hakkımı elimden aldın, gülürüz. <laughs> elini bırakmak mı? Ben senin elini bırakmadım, sen beni ittin, gülürüz. Sen beni hayatından bir uçuruma iter gibi ittin. Ben düştüğüm yerde kıvranırken... ...senin nişanlınla gazetelerde boy gösterdiğini okudum. Mecburdum. Abim yüzünden mecburdum. Peki sen? ...keşke gelseydin be Emin. Keşke gelseydin. Keşke Gülriz Ya senden vazgeçmem deseydin? Affedersin. Benim bir gururum var. Daha fazla kırıp incitmene izin veremezdim. Gülriz! Mantıcı'nın çocuklarının bu evde ne işi vardı? Ateş! Bağırma abi. Evde kimse yok. Oraya mı gittiler yoksa? Merak etme dönecekler. Ama bu sefer sen zorladığın için olmayacak bu. Ne sayıklıyorsun sen? Bir şey mi işte yoksa? Benim hayatımı mahvettin. Ama ateşinkini mahvetmene izin vermeyeceğim. Ben senin hayatını kurtardım. Aile şerefimizi korudum. Nabi, nasıl? nasıl? Hı? Yalan söyleyerek mi? Ne yalan? Nişanlanmak için çocuk aldırdım yalanı. Evet. Ben... Sen... Sen... ...beni istemediğim bir evlilik yapmaya zorladın. Sen sırf kendi çıkarların menfaatlerin için kullandın beni. Üstüne de bu çocuk aldırdım, yalanını söyledin. Sen sen bunları nereden öğrendin? Ya gerçekten konumuz bu mu abi ha? Yoksa senin bu yalanı söyleyip söylemediğin mi? Gerçekten yaptın mı bunu? Ben ne yaptımsa aileniz... <laughs> Tabii ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Seni tebrik ediyorum Azap Ağacı. Yeni bir düşman daha kazandın. Üstelik seni herkesten çok daha iyi tanıyan biri. Seninle nasıl savaşacağını çok daha iyi bilen biri.